Üf, yeni temizledim burayı. Ramazan gene dağıtmış ya. İyi, telefonum nerede benim? Buraya koymuştum. O mu aldı acaba? Aşkım? O kimin telefonu?
Seni.
Benim telefonum senin elinde ne işi var?
Benimkini bulamadım.
Seninkini bulamadım. Bu izlediğin şey ne?
Ne bileyim, senin TikTok'una çıkan karılar mı?
Benim TikTok'umda değil bak. Sen elini alıyorsun, sen bozuyorsun.
Senin TikTok'una çıkıyor, ben niye bozayım ya?
Neden bu karı kız benim elime aldığımda çıkmıyor da senin elini alınca çıkıyor?
Sen <coughs> senin elini alınca niye erkekler çıkıyor?
Savunmana başlarım şimdi. Ben haklıyım, sen haksızsın şu an.
Vallahi mı?
Tabii.
Şurada bir telefonu elime aldım da yaptığına bak ya.
Benim yaptığım ama.
Gördüm böyle manken gibi olanlara bakmışsın, basketçiler masketçileri. Ben iki tane kıza baktıysam ne olacak?
İki tane kızımdan sabahtan beri telefonumu arıyorum her yerde.
Sorsaydın bana.
Her yerde, köşelerde, şuralarda, buralarda gizli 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 izleyen sen değil misin?
Sordun mu bana? Yok, gizli gizli izleme, açık açık izliyorum burada.
Delirtme lan beni.
Hayır. Şuna bak ya. Bir de kapatmış ya. Allah.
Pislik seni.
Oh. Ama ağzın içine ne osurdum be. Bir daha yaklaşmazsın ya. Oh.